Herkese merhabalar. Söz verdiğim gibi affetmek videomuzun ikincisi için karşınızdayım. Bir defa benim çok sevdiğim bir konu. Evet, gerçekten her zaman bağışlamakla barışmak aynı anlama gelmez. Ama ya geliyorsa? İşte şimdi bunu konuşmak için bir aradayız. Bir defa çiftlerle sürekli bir arada olduğumuz ve sürekli çalıştığımız için çok sıklıkla karşılaştığımız e, sorunlar ve sorular bunlar. Ya bu adam değişmediyse, ya tekrardan aynı şeyleri yaşamak zorunda kalırsam, ya da eğer ki dezavantajlı tarafsa e, bu hatalarım ilişki içerisinde sürekli benim e, başıma kakılırsa, sürekli e, yüzüme vurulursa, bir daha eskisi gibi olamam, bir sıfır yenik mi başlıyorum gibi sorularla çok sık e, karşılaşabiliyoruz. Şimdi bir defa iki önemli nokta var bence burada dikkat edilmesi gereken. Birincisi, kimse durup dururken değişmez. Mutlaka konforlu alanımızın dışına çıkmamız gerekir. Mutlaka gerekli bedellerin alınmış olması, değişimin e, gözlemlenmiş olması gerekir. Bu sayede iki tarafta eğer gerekli esnekliğe sahipse mutlaka bir uzman desteğiyle tekrardan ikinci bir yol denenebilir. Eğer ki denemeye karar verdiniz, ikinci önemli nokta mutlaka sanki dün hiç var olmamışçasına, hiç yaşanmamış gibi tekrardan sıfırdan başlayabilmektir. Herkese sevgiler.